Yorum istiyorum senden.
Şimdi genel olarak yorumum şu. Bu Osimhen'i şikayet edebilecek bütün kurumlara şikayet etmek lazım. Çünkü bu adam denge bozucu bir adam. Yani bir takımla bir takımın arasındaki o farkı belirleyen adam dediğimiz adam bu Osimhen işte. Abi o pres neydi ya? He?
Özellikle 3. gol.
Üçüncü goldeki o presi bana birisi anlatsın. 2 tane gol atmışsın be zalım. Zalım. 2 tane gol atmışsın. 2 tane. Daha neden kendini paramparça edersin? Gittin milli takımlara gittin. Geri geldin. Milli takımlarda gittin, gol attın, sakatlandın, başım ağrıyor, arka adelem ağrıyor diyorsun. Ama işte bazı insanlar vardır ya, işini şu şeyleri artık bir kısalım. Şimdi şöyle bir şey var ya, bir insan vardır. Ya bugün de hiç yapasım yok. Ama bir çıkar. Abi hani yapasın yoktu ya? Ya bugün de bir şey yapmak istemiyorum. Ulan bu senin bir şey yapmamış halin mi dersin adama? Abi bu adam Şampiyonlar Ligi'nin de bagı olur. Ben size iddia ediyorum. Osimhen seneye Galatasaray'da tutulması imkansız bir futbolcu oldu. Çünkü ben buradayken bile bizim mikrofonumuzu sesimizi ayarlayan yabancı uyruklu kardeşim, ya keşke bu benim takımımda olsun diyen bir Alman takımı da Bayern Münih ise bu Osimhen'i burada kimse tutamaz. Adam Alman, Bayern Münih'i tutuyor ve Osimhen'i görmek istiyorum diyor.
Abi şunkilerin üstüne ekstra bir bilgi vereyim. Osimhen Galatasaray'ın Avrupa'da oynadığı son 7 maçta da üst üste gol atan ilk futbolcu, ikinci futbolcu olmuş. Yani Burak Yılmaz vardı 6 golle zamanında eskiden. Şimdi Osimhen onu geçti ve son 9 7 gol.
Bırakmaz. Kırılmadık rekor bırakmaz. Sprint özelliği işte efendim kim kaç hıza çıkabiliyor? Kırılmadık hız rekoru bırakmaz. Efendime söyleyeyim gol rekoru bırakmaz. Adam bunun yaratılışı şu. Bunu dünyaya göndermişler sen futbolcu ol diye. Bu adam futbolcu özelliklerin hepsini taşıyor. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Daha acı bir şey söyleyeceğim. Bu adam voleybol oynasın, voleybolda da başarılı olur. 3 metre zıplar. Bu adam uzun atletizm koşu oynasın. Elvan Abeylegese gibi buradan yıllarca koşar abi. Buradan Etiyopya'ya koşar bu herif abi. Bu herif Etiyopya'ya koşar. Etiyopya'ya gittiğinde de gece alemine çıkar. Bu adamdaki ne enerji biter, ne sinerji biter, ne efendim ciğer biter, ne yürek biter, ne dalak biter.
Ben onu anlamam. Bunu da bilmem. Bana bunu şunu anlatın. Victor Osimhen'i bu kulüpte sahada, sahanın herhangi bir tarafında 1 metrekare alana pres yapmaya bile ikna eden Galatasaray takımı taraftarı mı gaza getiriyor? Okan Buruk mu bir şey yapıyor? Bu adamların yemeğine bir şey mi atıyorlar bu adamın?
Osimhen böyle devam ederse zaten yine 5 büyük ligden birileri gelir alır ya da Suudi Arabistan'a 150'ye satarsın, Galatasaray yine kar eder.
Yani.
Oralar bir yana, maneviyat olarak şu an Galatasaray hem galip gelerek maddi gelir de geliyor.
Evet.
Sponsorluklar daha da artıyor. Çünkü başarı varsa işin maddi geliri de karşılığı da oluyor. Ama ben manevi olarak çok mutluyum. Bir Türk takımı Şampiyonlar Ligi'nde 3 maç oynadı. Şu an 6 puanla ben yoluma devam edeceğim dedi bugün itibariyle. Ama bu maçın yarın keyfi yapılacak. Diğer maça tekrardan bugünkü gibi, Liverpool maçındaki gibi konsantre bir teknik heyet, konsantre bir futbolcular grubu görmek istiyoruz. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde dün çok güzel örnekler var. 10 dakika maçtan koptuğun an sana 3 tane sıkıyorlar.
Mesela Arsenal maçı.
Bugün Galatasaray maçın içinden kopmadı. Fizik olarak oyuncu değişikliklerinden sonra düşüş oldu mu oldu, çok normal. Önünde basan Osimhen'in yok, Yunus'un yok. Bugün Barış'ın sahada olmamasına rağmen onun hem fiziki hem de toplu oyunu olmamasına rağmen Galatasaray Bodo gibi bir takıma gitti, 3 gol attı, 6 da atabilirdi. Bir tane yedi, 3 de yiyebilirdi. Yemedi, 3-1. Bundan daha güzel olmaz. 3 gol, 3 puan.
Aynen öyle. Detaylara geçelim. Bir maç sonu istatistiklerini ekrana getirelim. Bir Şampiyonlar Ligi maçı.
Maç önüne döndüğümüzde bir şey söyledim ve çok hoşuma gidiyor dedim. Biz önceden bu tarz takımlara karşı ismi çok tanıdık değil ya bizde.
Evet.
Futbolla inanılmaz ilgilenenlerin bildiği bir takımlar olur. Evet, yorum yapardı. Ama ben bütün kamuoyunda Bodo takımı güçlü bir takım. Bodo takımı fiziksel olarak çok iyi. Yıllardır beraber oynuyor, kompak oynuyorlar. İşin defansını, ofansını üzerinden herkesin ciddi bir şekilde rakibi kaleye aldığını gördüm. Bu çok hoşuma gidiyor dedim. Okan Hoca ve futbolcular da bu görüşte olurlarsa dedim yeneriz.
Evet.
Artık bu olalım. Biz Edirne dışında her takımı güzel analiz edelim. Ne oynayabilelim. İsmi ne olursa olsun. Çünkü yenince köy takımını yendik oluyoruz. Yenilince de mahalle takımına yenildik oluyoruz. Her rakip ciddi Avrupa'da. Galatasaray bugün Bodo'yu çok iyi analiz etmiş. Çok ciddiye almış.
Doğrusu da buydu.
Ya.
Ve bu maç Liverpool maçından daha da önemli. Buradaki alınacak 3 puan bilinciyle çıktılar ve o yüzden dakika düdük çaldığı an ısırmaya başladılar.
Aynen öyle.
Ya bir Şampiyonlar Ligi maçında iç sahada böyle bir rakibe, Bodo'ya karşı en güzel şey erken gol.
Tabii.
İlk golü atmak ve 3. dakikada Osimhen'le golü atıyorsun.
Onunla ilgili de bir bilgi vereyim. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi tarihinde en erken golü.
En erkendir. Doğru.
Daha erken attığı bir gol yok.
Çünkü kolay değil. Ha, bazı takımlar bir de atanlar var. Ama onlar yıllardır hep oynuyorlar oralarda ve nelere sahipler, o ayrı.
Var canım. Evet.
Orada da gerçekten Lemina'nın kapıp asisti ve Osimhen'in de hiç kontrol etmeden gelişine, ki onu Icardi vursa bir şey demem.
Evet. Tek vuruş.
Osimhen o konularda son vuruş konusu zayıf olmasına rağmen orada çok iyi gelişine kendi vücudunu ayarladı ve ayak içi uzak köşeye tekte kontrol etmeden, hiç zaman kaybetmeden vurdu. Çünkü şunu düşünmüştür maç önü. Baba bu adamlar topun etrafında 4 kişi oluyor. Nefes aldırmıyor top ayağına geldi mi? Bence o da çok iyi konsantre olmuş bugün. Ekstra motivasyonlu Osimhen gördüm. Çıkana kadar basmadık yer bırakmadı ve 2 tane de çok güzel gol attı.
Şimdi o ilk golde Galatasaray baskıyı yaparken aslında tam birinci bölgeden ikinci bölgeye geçmişlerdi. Yani ilk hattı kırmıştı Bodo Glimt. Orada Lemina eğer o topu kazanmasaydı muhtemelen Galatasaray'ın kalesinde bir tehdit olabilirdi.
Tabii.
Yani nasıl tarif edeyim? Son baskıdan önceki hamleyi yaptı Lemina. Ve kazandıktan sonra da dediğin gibi şahane bir pas verdi.
Kesinlikle. Çok güzel verdi. Tam böyle tekte vuracak şekilde. Bu arada biz 3. dakikada attık. Bazı takımlar ilk dakikada atıyor diyor. Evet, Karabağ bugün maç başlar başlamaz dakika 1 olmadan herhalde, değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet.
Saniye 58 filan herhalde golünü attı. Bu arada
Nereden başlasak yani maçı 90 dakika mı değerlendirsem yoksa Bodo Glimt'i mi değerlendirsem, Galatasaray'ı mı değerlendirsem böyle bir arada kaldım. Ama şöyle bir genel olarak baktığın zaman tabloda şöyle bir şey oldu. Galatasaray aklına koymuş. Yani Şampiyonlar Ligi'nde olmayı, orada olmayı aklına koymuş bir takım vardı bugün. Bunun en büyük destekleyicisi Osimhen. Onu hiç pas geçmeyelim, hemen söyleyelim.
Hı hı.
Lemina. Lemina hani böyle hep söylüyorum, hani çok maçlara konsantre etmekte zorlanırsınız.
Osimhen
Ama Lemina bugün çıkana kadar belki sahanın hemen hemen en iyi oyuncularından biriydi.
Hı hı.
Neden Galatasaray'a bu maç iyi oldu 3 puanın dışında? Galatasaray aslında ne demek istediğini, mesajı Mesajını nasıl bir şekilde ilettiği çok önemliydi. Bence Galatasaray bugün Avrupa'ya da Türkiye'de, Türkiye içine de Şampiyonlar Ligi'nin ne kadar ciddi olduğunu, Şampiyonlar Ligi'nde yükselmek istediğini ve ileri turlara çıkmak istediğini gösteren bir maçtı. Şunun için söylüyorum, Bodo/Glimt öyle ya kolay bir takım değil.
Hı hı.
Yani dikkat ederseniz Galatasaray'ın kazandığı toplarda Bodo Glimt'i oyuncuların hatalarının sonucunda Galatasaray bunları değerlendirdi. Ama maça genel baktığınız zaman öyle Bodo Glimt'i yenmek kolay bir durum değil.
Hı hı.
Onun için Galatasaray ilk başta söyleyeceğim bence çok çok iyi bir mesaj verdi. Yani yoluna devam etti. Şu an 6 puan oldu. Frankfurt maçından sonra acaba mı, tekrar mı Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa'da başarısız olacak? Hatta maçın 3-1'e gelmesinden sonra geçen seneki maç skorları mı olacak diye bir kaygı oluştu.
Hı hı.
Ama 3-1 ile maç bitti. Detayları ve teknik analizleri konuşacağım ama genel olarak Galatasaray ben Şampiyonlar Ligi'nde varım dedi.
Tabii.
Bir Şampiyonlar Ligi'nde çıkan bir oyuncu yuhlamak olmaz.
Islıklanmaz abi yok.
Evet.
Hiçbir şekilde. Çok önemli. Bu 3 puan seni belki üst tura götürebilecek bir maçtan.
Üst turda da belki Barış kurtaracak seni. Anladın mı?
Yani sezon daha yeni başlıyor arkadaşlar.
65'te 3-0 oyuncu yuhluyorlar. Yani o biraz ayıp
Olmaz. Olmaz. Ya hayır.
Ha kötü müydü? Performans olarak kötüydü.
Kötü.
olabilir.
Fakat abi işte futbol böyle nankör.
Kötü geldi kenara çıkartıyor Okan Hoca zaten.
Ha bak futbol böyle nankör bir şey işte. Barış'ın kaç tane kazandırdığı maç sayarım abi. Geldiğinden beri.
Tabii canım.
Şampiyonlukta da büyük katkısı olan bir isim. Ama şu transfer olayı olmadı. Bir anda abi adamın elektrikler kesildi. Barış yok hala yani. Bak o transfer gitti geldi kaldı gidecek falan filan derken o günden sonra Barış'ı biz sahada göremiyoruz. Ha gerçekten moral bozukluğuyla bunları yaşıyorsa dediği gibi mentor yeter. Ama ulan siz beni satmadınız. Ben de size oynamam havasındaysa o biraz sıkıntı. Çünkü ona dair ibareler gördüm biraz ben Ümit yani. Mesela adam şurada top koşsa yetişecek, koşmuyor abi. Bırakıyor adamın peşini. Anladın mı? Yani böyle bana ne ya dercesine sahada oynayan bir Barış görüyorum. Büyük ihtimalle Galatasaray taraftarı da benim gördüğümü gördüğü için bir ıslıklamak ihtiyacı hissetti. Fakat bak bazen ıslık çok aşağı götürür, bazen de kendine gelmeni de sağlayabilir.
Ama bu maç o maç değil.
Bu maç olmaz. Bu maç Fenerbahçe'nin ne Beşiktaş'ın futbolcusuna bunu yapamazsın arkadaşım. Anladın mı? Ha şöyle bir sıkıntısı var Okan Hoca'nın abi. 11 top class Kulübe C klas abi, kusura bakma yani. B bile değil yani. Kulübenle ilgili çok büyük sıkıntım var.
Bu ara bir şey...
Şimdi Ümit bugün kara kara düşünüyor. Ya işte Barış kötü, kim girse? Kim girsin abi? Anladın mı? Yok. Yunus çıksın kim girsin? Sané çıksın kim girsin?
Çok yedek kanat oyuncusu yok Galatasaray'ın.
Abi bu arada baba Icardi beyefendi ben oynarım ben oynarım falan diyor da gördün değil mi Icardi girdikten sonra? Hiçbir şey yok abi.
Mümkün değil.
Abi şuraya koşmuyor adam ya. Türkiye Ligi'nde öyle ya da böyle top ayağına gelince içeri atıyorsun. <coughs> Pardon.
Koşmuyor mu, koşamıyor mu ama? Yani.
Koşamıyor.
Osimhen konuşuyor. Dur.
Nerede Osimhen?
Gelmiş.
<laughs> Peki okuyalım. Galibiyet çok önemliydi. Takım arkadaşlarımı tebrik etmek istiyorum. Hem çalışanlara hem hocama hem de takıma çok teşekkür ederim. Çünkü bu golleri tek başıma atmıyorum. Maçın oyuncusu ödülünü takım arkadaşlarım sayesinde kazandım. Umarım başka takım arkadaşlarım da bu ödülü alır. Ben takıma yardımcı olabilmek istiyorum, olmak istiyorum. Başka bir arkadaşım kazanınca da çok mutlu olacağım. Maçın adamı Osimhen. Bu arada anketimiz de başladı. Ankete katılın.
Ben Osimhen'e verdim oyumu.
Osimhen'e mi verdin?
Evet.
Ben kime vereyim?
Ben de Osimhen'e verdim.
Ben de Osimhen'e vereyim. Liverpool maçında da maçın adamıydı.
Öyle hep devam. Osimhen'de
Üçümüz de Osimhen'e verdik.
Yani biz galiba bir
bir başkasına vermeyerdi. Burada verilecek birisi varsa o da Osimhen'dir yani.
Osimhen'dir.
müddet daha Osimhen'e veririz gibi duruyor.
Bu performansını sergilerse like.
Arkadaşlar o zaman lütfen like alabilir miyiz Osimhen için? Bir like alalım arkadaşlar. Lütfen bu like'lar bize lazım.
Ay Allah.
İndiriyorsun ekranı aşağı kaydırıyorsun. Orada like'a basıyorsun.
Bir süre daha Osimhen'e veririz biz. <laughs>